Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bütün hayvanlarımızın suluklarına hep beraber Türk kahvesi koyacağız. Sebebini, yararlarını sizlerle paylaşacağım. Yine her zamanki gibi uygulamalı anlatacağım. Sırf laf olsun diye video çekmiyorum. Boş muhabbet de yapmıyorum. İşime gelen, faydasını gördüğüm her şeyi sizlerle uygulamalı olarak paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu tarz yararlı videoları sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız sizin tanıdıklarınız da böyle yararlı bilgileri edinmiş olurlar. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Haftada bir defa ya da iki haftada bir Türk kahvesini hayvanlarımızın suluklarına karıştırıyoruz. Türk kahvesini verme amacımız hayvanlarımızın sindirimini hızlandırmak, bağışıklığını yükseltmek, ayrıca insanlarda olduğu gibi onların da yağ yakımını sağlamak ve en önemli özelliği ise ishali önlemek. Mesela ishal olmuş bir hayvanınıza Türk kahvesi verirseniz ishali tamam tedavi olarak %100 yenmez ama hayvanınızı öldürmekten kurtarabilirsiniz. Ekstradan ilaç tedavisiyle hayvanınız hayata tekrar döner. Genelde kanatlı hayvanlarda ishal ölümcüldür. Bu yüzden görmüş olduğunuz Türk kahvesi ishali de önlüyor. Genelde beyaz ishal, yeşil ishal, normal ishal her birine Türk kahvesini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer ishalden dolayı bir hayvanınız çok rahatsızsa bu şekilde Türk kahvesi hazırlayıp onun ağzına bir şırınga verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ya da hayvanlarınızın ishal olmasını beklemeden haftada bir ya da iki haftada bir defa sularına Türk kahvesi katabilirsiniz. Şimdi ben hayvanlarımın suluklarını temizleyeceğim ve onların suluklarına Türk kahvesini koyacağım. Sizlere de oranını paylaşacağım. Sizler de o şekilde hayvanlarınıza bu takviyeyi de verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gecenin bir vakti hayvanlarımın bakımını yapıyorum. Suluklarımızı iyice yıkadım, tertemiz yaptım, görüyorsunuz. Onlara kendime bakıyormuş gibi bakıyorum. Arkadaşlar şimdi şu şekilde suluklar var. Bunlar yaklaşık 2 litrelik suluklar. Şu da 3 litrelik suluk. Bir de şu görmüş olduğunuz 1 litrelik suluklar var. Sizlere tavsiyem 2 litrelik suluklara birer çay kaşığı karıştırabilirsiniz. 3 litrelik suluğa da yaklaşık 1,5 çay kaşığı karıştırabilirsiniz. Yarım çay kaşığı da görmüş olduğunuz 1 litrelik suluklara karıştırabilirsiniz. Ben hazırlamıştım, bir hayvanım ishal gibiydi, ona kullandım. Artanını da şimdi suluklarıma koyacağım.
Gördüğünüz gibi şu an oransız koyuyorum ama hiç sıkıntı değil. Rengi de yine koyu oldu. Evet. Evet, hayvanlarımızın Türk kahveleri hazır. Türk kahvesi kullanmak zorundasınız. Tutup da üçü bir arada ya da ne bileyim Nescafe gibi şeyleri hayvanların üzerinde kullanmayın. O üçü bir arada dedikleri üçü bir arada değil, 50'si bir arada arkadaşlar. Sakın sizler de tüketmeyin. Tavsiye etmiyorum. Tüketecekseniz filtre kahve ve Türk kahvesi tüketin. Şimdi ben suluklarımı hayvanlarıma vereyim. İçsinler kana kana, hep beraber devam edelim. Evet, suluklarımızı yerleştirdim. Görüyorsunuz. Rengi de zaten kahve tonuna dönmüş. Hayvanlarımıza çay kahve de veriyoruz artık. Esprisini yapanlar elbette olacaktır. Yok artık daha neler diyenler olacaktır. Eğer işi iyi biliyorsanız kesinlikle bunları uygularsınız. Bu tarz bütün videolarımı not alırsanız sizler de hayvanlarınıza çok iyi bakabilirsiniz. Hayvanlarımın hepsi görmüş olduğunuz kahve dolu suları içecekler. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Hiçbir bilgiyi gizli tutmuyorum, kendime saklamıyorum. Kendim nasıl canlı tutuyorsam sizlere de o şekilde bilgi veriyorum. Şu görmüş olduğunuz 4x4 odada yani yaklaşık 50'den fazla tavuk sayımız var. Yaklaşık 100'e yakında Çin bıldırcınımız var. Yani şöyle bir odada hayvanlar hastalanmıyorsa, ölmüyorsa benim dediklerimi uygulamak zorundasınız. Bu da sizlere birebir ispatı olmuş oluyor zaten. Diğer kanalları bilmiyorum, kayıpları var mı yok mu pek takip edemiyorum yoğunluktan ama eğer ki bir kümeste kayıp varsa o kişinin verdiği bilgilerin pek bir anlamı yoktur benim için. Bunu kim olursa olsun, kim üstüne alınırsa alınsın benim umurumda değil. Ben her zaman doğruları konuşan insanım. Kimseyi de karaladığım falan da yok. Hatta şunu size her zaman söylüyorum. Bu tarz bilgileri veren her insana inanmayın. Bu ben bile olsam inanmayın. Google'dan araştırın. Faydasını öğrenin, öyle uygulayın. Ama 4x4 metrelik odada yaklaşık 200 tane hayvan hastalanmıyor ve ölmüyorsa benim dediğim doğru demektir arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bıldırcınlarım da beni destekliyor. Teşekkür ederim çocuklarım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.